Petrol ofisinde her beş yüz T L'lik yakıt alımına yirmi beş T L yakıt puan hediye.
Ha. Yani sabah akşam köprü trafiğinde dur kalk.
Evden işe.
İşten eve.
Bize göre de bir kampanya olsa keşke. Keşke.
Hay hay. Her bin beş yüz T L'ye de yüz yirmi beş T L hediye.
İzmir'i, Bodrum'u, Yol uzun.
Çeşmesi, Datça'sı. E bize göre de bir şey var mı?
Olmaz mı? Her iki bin iki yüz elli T L'ye de iki yüz yirmi beş T L hediye.
Petrol
Siz kendinize özel bir kampanya istediniz, Petrol Ofisi yaptı. Hemen Petrol Ofisi uygulamasını indirin, kampanyanızı seçin, anlaşmalı Petrol Ofisi ve B P istasyonlarında geçerli hediye yakıt puanlarınızı çekilişsiz kurasız anında kazanın.
Siz ne isterseniz o, Petrol Ofisi, Petrol Ofisi.
Yok sakın abi, ben çağırdım ben şimdi. Yok. Abi ben efendim, cüzdanı almamışım galiba ya.
B B V mobil öderiz.
Ee, yok ya.
Vallahi mı ya?
Bana reklam yaptırma Faruk. Bak.
Mobilden ödeme varmış.
Mobilden ödeme var ya.
Cüzdanımızı mobilde taşır, tüm ödemelerimizi mobilden yaparız.
Bu var ya bu. Blok dersten çıkıyor. Atıştırmalık? Yok, ben doymalık takılıyorum. Bir şey de yemiyor.
Küçükken de böyleydi. Aynı babası.
Abi bu adam ne yiyor ya?
Onun sırrı Nugger'ı. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugger. Atıştırmalık değil, doymalık.
Şaka mı bu pürüzsüzlük? Yok artık, yedi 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 manifestledim. Acını dindir, ses o senindir. Bu pürüzsüzlük şov yani. Acını dindir, ses o senindir.
Golf dondurmanın kalite ve lezzetini bilen bilir. Bizim dondurmamız sonuçta. O da yediden yetmişe bizi bilir. Kalitesini de en iyi tadan bilir.
Buz gibi eşsiz kahve deneyimiyle Nescafe Express modunu aç. Kim tutar seni?
Kim tutar seni gel. Express içelim.
Havalı elbiselerle yazı evinize getiriyoruz. Yazı buluşmalarınıza getiriyoruz. Defacto elbiselerle tarzınıza yazı getiriyoruz.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle on beş dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Yazı nasıl maxlarsın? Ferahlatan mangoyla mı yoksa yoğun çikolatayla mı? İki kat sos, max lezzet. Yeni Disk Max Mango Vanilya ve Disk Max Çikolata. Cornetto'yla aç kalbini Max'a.
Fantastik. Tavada pişti. Fantastik. Aşırı iyi. Ne doyduk be abi.
Domino's'tan yeni Pan Pizza. Tavayla fırınlanmış özel Domino's hamuru bol peyniriyle fantastik lezzet.
Fantastik.
Sinem Kobal yok artık dedirtti.
Nasıl mı? Hadi kredi kartı ömür boyu zaten ücretsizdi. Şimdi bir de üstüne her ay iki bin yüz lira kazandırıyor. Yok artık. Bu banka hep yanında teyzeciğim.
Hadi yanındaki banka.
Ses getiren Magnum hazzının bu yılki hediyesi iki Porsche Taycan. Çubuklardaki şifreyi magnum nokta com nokta tr veya Algida ile kazan uygulamasından göndererek çekilişe katıl. İki Porsche Taycan'dan biri senin olsun. Magnum, haz peşindeysen.
Pirincin kalitesini tanelerinin büyüklüğüne kadar kontrol ederseniz ne olur? Bim'in efsane pirinci olur. Efsane pirinçle yapılan pilav nasıl olur?
Nasıl olmuş pilavım? Efsane.
Türkiye'nin en çok tercih edilen pirinci efsane pirinç sadece BİM'de var.
Kaleden çıktı. Abi burada kale. Vur abi. Kale boş. Kale boş.
Boş yok. Shell'in Boş Yok kampanyasında otuz bir Temmuz'a kadar tek seferde bin iki yüz elli T L ve üzeri yakıt alarak kampanyaya katılan tüm Shell Club Smart üyelerine her alışverişinde bin T L'ye varan yakıt puanı hediye. Boş yok.
Bambaşka bir ferahlık dünyasına hoş geldin. Yumoş Ekstra, sen hareket ettikçe Yumoş ferahlığını tazeler. Efsane yumuşaklık sağlar. Lotus çiçeğinin kalıcı ferahlığı haftalarca giysilerinde. Hoş geldin Yumoş Ekstra Lotus.
Böyle bir latte hem de evde.
Kahve ve sütün mükemmel birleşimi. Sütaş Latte. Böyle bir latte. Hem de evde.
Sergen Hocam, Sergen Hocam. Hocam bir imza.
Yeni sezon için bedava kombine kazanmışım.
Şansa bak ya. Sahtedir bu.
Abi ismim yazıyor, nasıl sahte olsun? Linkte doğru baksana.
Karşılığında ne istiyorlarmış?
Linkte yer alan bölümde kredi kartı bilgilerimi göndermemi istiyorlar.
Ee, bedava peynir fare kapanında bulunurmuş.
Nasıl yani?
İnternette güvenilir olmayan sitelerle kredi kartı bilgilerini paylaşma, birikiminden de olma.
Hey maşallah. Geldim.
Yetişti mi usta?
Bir usta kolay yetişmiyor.
Fıstıklar yeter mi? Ne dersin usta? Sence? Baklava çıtırtısı geliyor mu usta?
Çıt daha çıtırtı ister.
Büküldü. Usta.
Hmm. Antep fıstığı parçalı ve çıtır baklavalı Algida Usta usulü baklavalı.
İyi bir usta, ustalık eserlerini tadından tanımalı.
Çifte de ölmüş. Tel kadayıf ve fındık parçalı. Hmm. Baklavalı ve Antep fıstığı parçalı. Bol kaymaklı. Algida Usta usulü ailesi.
Lokma kaldı son lokma. İçtim hepsini hepsini. Hepsiyle hepsi güzel.
Love bombing, gaslighting, ghosting, günümüz ilişkilerinin dili karışık. Ama Atasay'dan babalara özel hediyeler çok şık. Şimdi tüm erkek ürünlerinde yüzde otuza varan indirimle babalar gününüz kutlu olsun.
Bu var ya bu. Blok dersten çıkıyor. Atıştırmalık? Yok, ben doymalık takılıyorum. Bir şey diyeyim mi?
Küçükken de böyleydi. Aynı babası.
Abi bu adam ne yiyor ya?
Onun sırrı Nugger'ı. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugger. Atıştırmalık değil, doymalık.
Akbank Mobil'in yenilikçi teknolojileriyle sana uyum sağlıyoruz. Sosyalleşmeyi seven Esra'yla Esra oluyoruz.
Kızlarla yemeğe çıkasım var ama malum ay sonu.
E hemen mobilden Akbank'la ol. İster artı para, ister taksitli avans kullan. Nakit ihtiyacını tek ekrandan kolayca çöz.
Mobilin Bankası Akbank. Atasın gözünde, gözlükler, gözler üstünde. Yine bu yaz. Atasın gözünde, gözler üstünde.
Şimdi Atasun Optik'te Babalar Günü'ne özel yüzde yirmi indirim. dört on beş Haziran tarihleri arasında Atasun Optik'lerden yapacağınız her bin T L ve üzeri güneş gözlüğü alışverişlerinizde yüzde yirmi indirim.
Atasun gözünde, gözler üstünde.
Magnum'dan ses getiren haz. Yeni Ütopya Karamel ve yeni Ütopya Ahududu.
Magnum, az peşindeysen.
Haydi gel, haydi. Buz gibi eşsiz kahve deneyimiyle Nescafe Express modunu aç. Kim tutar seni? Kim tutar seni gel. Express içelim.
Yeni Colgate Total Aktif Koruma Sistemi ile tanışın. Colgate Total, plağı gidererek birçok önlenebilir problemin ana nedeniyle mücadelede on beş kat daha etkili olacak şekilde tasarlanmıştır. Sadece üç haftada kullanıcıların yüzde yüzü daha bakımlı bir ağza kavuştu. Yeni Colgate Total Aktif Koruma, problemleri başlamadan durdurmaya yardımcı olur.
En, en, en baba indirimler hepsi burada. Giyimden spor ayakkabıya, güneş gözlüğünden aksesuara, modada tüm indirimlere üç yüz T L anında indirimi kaçırma.
Acını dindir, ses o senindir, bu pürüzsüzlük şov yani. Ses o senindir.
Bu yazda sıcaklar seni sardığında aç bir Lipton Ice Tea Limon, havan değişsin. Lipton Ice Tea Limon'la değişir her şey.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle on beş dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Şıklığın en baba hali indirimlerle Süvari'de. Polo tişört ve gömlek ürünlerinde ikili alımlarda ikinci ürün üç yüz doksan dokuz nokta doksan T L'den başlayan fiyatlarla. Tüm babaların babalar günü kutlu olsun.
Yaz en güzel armağan. Nefis kaymaklı dondurması, yüzde yüz yerli çilekli sorbesi ve mükemmel çıtırtılı külahıyla Klasiko çilek kaymak. Cornetto'yla aç kalbini yaza.
İyi kilerle dolu bir sene daha geçti. İyi ki varsın diye bildiğin birini bulmak hiç kolay değil. Bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D, D Diamond, kıymetini bilenlere.
Doritos bitiyor, idare eder miyiz?
Söyle söyle, seri Doritos gelsin.
Sen Teoman?
Şu hayatta bir Doritos keyfim var. Yormayın beni.
Çiğ köfteyi Doritos'suz yiyemeyenler? Ya sen Aleyna Tilki?
Bir yeşil Doritos olsa bari.
A V M açılışına giden süper kahramanlar.
Hayır abi.
İsmini vermek istemeyen seyirciler. Mahmut abi sen de mi?
Aleyna Doritos!
Sizler, sizler, sizler. Ne Doritos aşkıymış arkadaş. Herkes mi Doritos?
Petrol Ofisi.
Kokuya bak. Petrol Ofisi.
Petrol.
Kimi ister V-Max yakıtlarıyla uçup gitmek, kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek. Oho. Siz ne isterseniz o. Petrol Ofisi, Petrol Ofisi.
İşte bizim tayfa. Sosyal kelebeği, prensesi, moda ikonu, organizatörü ve bu Coca-Cola her anımı paylaştığım arkadaşlarım için. Peki sen kiminle Coca-Cola'nı paylaşacaksın?
Şendul Şaban Cuma Show T V'de.
Şimdi bu atın içinde bekle bekle sıkılınca ne yapsın? Cips alıyor bir tane. Baktı ortam geriliyor. Sallıyor paketi aşağı.
Sallama ya. O zaman cipso mu vardı?
Yoktu. Ama olsa bu kesin yerdi. <laughs> Buyurun devam edelim. Bayrağı takip. Bahane arama. Cipse cipso.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.